Medeniyetlerin buluşma noktası, Türkiye'nin en tarihi ve kültürel merkezlerinden Gaziantep, modern sağlık hizmetlerinin gelişmiş olanaklarıyla donatılmış yeni hastanesine kavuşuyor. Türk sağlık sisteminin en büyük gurur kaynaklarından biri olan Gaziantep Şehir Hastanesi açıldı. İleri tıp teknolojilerine ve gelişmiş olanaklara sahip bin sekiz yüz yetmiş beş yataklı kampüs, vatandaşlarımızı birçok yeni hizmetle tanıştıracak. Yüksek yatak ve yoğun bakım kapasitesi, diyaliz yatakları, tam teşekküllü ameliyathaneleri ve her alanda uzman sağlık personeliyle tedavi süreçlerinde Gaziantep'lilerin yanında olacak. Toplam üç yüz otuz bin metrekare arsa alanına sahip olan Gaziantep Şehir Hastanesi, modern mimari anlayışıyla inşa edildi. Sahip olduğu gelişmiş olanaklarla sağlık sistemimizin kararlı ilerleyişine ve büyümesine katkı sunan Gaziantep Şehir Hastanesi ile Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Şehir hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.